Welcome to the Maşuka Beauty Salon.
Bir rahat dur be kızım ya. Ha tamam Allah için yeri çok güzel de. Ne bileyim ya bana biraz parası fazla geldi ya. Gerçi bilmiyorum bu kadın aman şeyleri kuaförleri nasıl kazandırıyor ama.
No Gio, burası çok iyi.
Evet, bakma sen, kuaförler bayağı iyi kazanıyor. Ya bence kesinlikle bu işi yapmalısınız.
Hı, öyle diyorsun yani. Neyse çocuğum, biz kesin kararımızı düşünür taşınır evde veririz. Keşke Derya'cığım da gelseydi. Vallahi Yarenler geldi. Gözüm onu aradı ama gelmedi, işi vardı demek ki.
Ha gördüm Yaren'i, bir arkadaşıyla arabaya binip gitti.
Ha o Zeynep'ti. Hani onların arkadaşları var ya, onlar da kalıyorlar. Ama Zeynep'in arabası var mıydı?
Zeynep mi? Erkekti ya.
Ah okay, it was her boyfriend. <laughs> Yaren de yaptı sonunda. <laughs>
Zeynep nereye gitti?
Vallahi biz yanında başka birini görmedik.
Ben bir Yaren'i arayayım sorayım. Tü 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 tü. Kapatmış telefonu. Boyfriend ile kesin ne yapıyorlarsa artık. <laughs>
Anne sende bu Zeynep'in numarası falan bir şey var mı?
Yok oğlum, nereden olacak bende kızın numarası?
Ya Ceyhun bizim toplantı vardı ya, geç kalacağız. Gitsek mi acaba?
İyi hadi gidelim, ben yolda bir de Karlos ararım. Hadi annem görüşürüz.
İyi, hadi dikkatli olun yavrum.
Tschüss Gio. Maşuka Beauty Salon. <laughs>
Evet Haldun Bey, kararınızı verdiniz mi?
Vermeye çalışıyorum.
Büyük oynayacaksınız sanırım.
Oynayacağım. Oynayacağım da şimdi iki at arasında kaldım. Kiziroğlu mu, Drogba'nın oğlu mu? Sen ne diyorsun?
Yani ben pek oynamıyorum ama işte at atı geçer ya. <laughs> Yani Kizir mi Drogba mı ortada.
Gürdal, 70.000. Drogba'nın oğlu.
Al kızım, ne demişler? At koşar, baht kazanır. Hayırlı olsun.
Aa, Ceyhun arıyorlar.
Vallahi buradan çıkarsa bu sefer ben teslim olacağım, yeter lan.
Olalım zaten böyle olacaksa. Açmıyorum valla.
Hayırlı olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Olsun.
Gel Adın abi gel. Oynadın mı gari?
Evet, dediğinizi dinledik. Bakalım, hayırlı olsun.
Ses açıverin gari.
Evet gari. Allah yerlerine geçti. Allah kapını açıldı gari. Haydi Drogba'nın oğlu. Haydi Drogba'nın oğlu. Allah arkadan gidiyor gari Drogba. Ama demek ki son anda mı defa mı atacak gari?
Bu Arap atı gibi bu sonradan açılıyor.
Arkadan bindirecek demek ki.
Yok. Yok.
Vallahi son yüzlere girildi. Drogba'nın oğlu hala en geride ya. Aa. Senin oynayayım dediğin at en önden gidiyor Adın abi. Oo, vallahi iki sıra oldu geldi ya.
Kiziroğlu birinci, Ceyhunhan ikinci, Günebasan
Size inanıp da 70 bin lirayı bu ata basanın elleri kırılsın.
Öyle deme Haldun abi, biz de mağdur olduk. Bak 200 TL'miz gitti değil mi?
Gitti bütün paralar.
Allah belanı versin teyzemin oğlu.
Basacağım mı başka bir şeye?
Akıllı ol. Alo.
Haldun abi, izliyor musun 6. ayağı? Bak şimdi başladı yarış. Ne oynadın sen?
Ne dedin lan sen? 6. ayağımı izliyor muyum? Nasıl bir şey lan o? Daha 5 yeni koştu.
Abi şu an canlı izliyorum ben televizyondan.
Ha. Tamam. Sen bir kapat oğlum telefonu. Ulan siz beni mi yiyorsunuz ha? Daha 6. ayak koşuyor, bana 5. ayağı oynattınız. Lan! Öldürürüm sizi! Beni mi yiyorsunuz lan siz?
Tavuk satıyoruz abi.
Lan o tavuğu senin ben.
Yok, basmayacaksın sen.
Abi herif uyandı.
Geçin lan şöyle. Geçin! Lan kimsiniz lan siz? Sizin ben var ya. Lan sen de adın Kankan mı, Cancan mı? Her neysen.
Kankan.
Nasıl bir tezgaha geldik lan biz? Telefon geliyor, orada koşu başlamış. Burada hiçbir şey yok. Hayırdır inşallah?
Uydu uydu, geç geliyor o yüzden.
Ha, uymadı.
Ya yayında hep böyle aksilikler oluyor ya. Herhalde yer altındayız ya, sinyal çok çekmiyor. Tüh.
Teknik servisi bir ara bakalım.
Aynen.
Lan oğlum, beni tezgaha mı getiriyorsunuz siz? Ha? Ulan şerefini. Siz Denizli'den geliyorsunuz değil mi? Çıkarın lan kimlikleri.
Götü vereceksen götü ver, götü vermeyeceksen götü verecekler. Bak Denizli'liyiz abi.
Ben seni bir götürüvereceğim.
Abi bu yayın uydudan gelmiyor. Başka bir yerden geliyor.
Çatı çatı o çatı.
He he, çatıdır çatı. Boşaltın lan burayı. Çık! Çık!
Lan şerefini siz bende mı geçiyorsunuz lan burada? Hala bir de kafasını sallıyor lan. Mı geçiyorsunuz lan? Şerefsizler. Bana bak. Alayınızı gebertirim. Verin lan benim paramı.
Ya ne yapacağız oğlum Bahadır ya? Bütün suç filmlerini getirdim aklıma ya. Fikirlerini çalarız diye ama hiçbir fikir gelmiyor aklıma ya. Hepsi prodüksiyonun işleri oğlum ya. Bizim ülkemizde o yüzden uyarlama yapılamıyor işte zaten.
Ya Tuncay bir sus abi, bir dakika bir sus ya.
Ya susmanın zamanı mı Bahadır ya? Susma, sustukça sıra sana gelir Bahadır.
Bir dakika, bir dakika tamam bir şey bulacağız abi. Bir saniye bir sus ya.
Lan kimsiniz siz? Verin lan benim paramı.
Haldun Bey yanılıyorsunuz yani. Şans bu, sizin oynadığınız at kazanmadıysa ben ne yapabilirim değil mi?
Benim oynadığım at gelmediyse. Ulan tüyoyu bu şerefsizler verdi. Vermediniz mi?
Verdik abi gari tüyo verdik, tavuğu verdik ama sen bize hep kötü davrandın.
Lan ben sizin şerefiniz...
Abi sabahtan beri sen küfür ediyorsun ya bize.
Ha?
Ha, az kaldı ben basacağım sana.
Bana bak. Oğlum öldürürüm sizi. Alayınızı gebertirim. Verin lan paramı.
Bakmayın lan öyle. Çıkartın parayı.
Kimse kıpırdamasın polis!
Şimdi gördük Drogba'nın oğlunu.
Komiser Tansır, bu da ortağım Bauni.
Kim buranın sahibi kim?
Benim komiserim.
Komiser benim, benim komiser.
Efendim, ben Haldun Kunt, iş adamıyım efendim. Yani bir duyulursa benim itibarım sarsılır. Yani burada görünmemem lazım. Ben buraya arkadaş yüzünden geldim. Yani bırakın gideyim, ben bir tek kumarbazım efendim.
İçiciyim diyor Tansır, ne yapalım?
Gönderelim Bauni ya, yazık bu adama, gönderelim. Devam, devam.
Çıkın o zaman.
Bizi de gönderin.
Arkanızdan bakıyorum bak, hızlı hızlı çıkın.
Kaldır elleri diyorum ya, kaldır elleri diyorum ya.
Oğlum indirsene silahı gari Tuncer.
Şive komedisi yapma Karlos, uyuz oluyorum ya, yapma şunu ya.
İndir o zaman!
Kaldır şu ellerini ya. Avukatınız mı yok, paranız mı yok? Bulurum ben size avukat.
Tamam. Goy goy dozaj, ha?
Tamam, yeterli mi? Fazla mı oldu abi?
Evet, biraz çok. Hadi, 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 hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?